Merhaba. Geçen gün yayınlamış olduğum aile dizimi ile ilgili videoya bu videoyla devam etmek istiyorum. Bugünkü videomda kendi kendinize evde basit bir teknikle aile dizimi nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Hepimizin bildiği üzere ailelerimiz, atalarımız hayatımızdaki en önemli kavramdır. Hayatımızı her alanda etkilemektedir. Üstelik atalarımız bizi biz yapan değerlere sahip olan kişilerdir. Aile dizimini psikoterapist Bert Hellinger ortaya çıkarmıştır. Bert Hellinger'e göre ailenin kuşaklar boyu birbirine görünmez bir bağla bağlı olduğu anlayışına dayanmaktadır. Bir önceki videoyu izlemediyseniz eğer üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Zeytin Ağacı dizisinde geçen aile dizimi aslında geçmişten gelen olayların bizleri ne derecede etkilediği ve bunları öğrenip çözümlersek eğer hayatımızdaki aksi giden, ters giden her şeyin yoluna gideceği öngörülmektedir. Aile bireylerini ve ataları ele alarak gerçekleştirilen bu yöntem kişinin aile arasındaki konumlandırmasını esas alan bir terapi biçimidir. Bizlerin yaşamış olduğumuz ve etkisinde kaldığımız olayların D N A'mızda iz bıraktığını savunmaktadır. Bu sebeple bizlerin şu an yaşamış olduğumuz bazı hal, hareket ve sıkıntılarımızın sebebi D N A'larımızda saklı olabilir. Örneğin geçmişinizde, atalarınızda çocuğu elinden alınmış bir atanız varsa, siz şu anda bilinçaltı düzeyde çocuk sahibi olmak istemiyor olabilirsiniz. Veya eşinden sürekli dayak yiyen bir nineniz varsa eğer, şu anda siz de eşinizle çok ciddi problem yaşıyor olabilirsiniz. Yaşadığınız şeylerin atalarınızınkiyle birebir aynı olması zaten beklenmemektedir. Nineniz dayak yiyor olabilir, siz psikolojik şiddete maruz kalıyor olabilirsiniz. Tıpkı dizideki doktorun elinin titremesinin dedesinin silah tutarken elinin titremesiyle eşleştiği gibi.
Aile dizimi terapisinde yaşantınızda sorun olarak gördüğünüz her duygu ve davranış için depresyon olabilir, bağımlılık olabilir, işlerinizde başarısızlık, parasal sıkıntılar, mutsuz ilişkiler, hepsi ele alınabilir. Bu terapiden faydalanmak için aile dizimi seanslarına katılmam gerekiyor mu? Kendim yapamaz mıyım? Aile dizimi için mutlaka kalabalık bir topluluk mu gerekmekte? Bir grup mu olması gerekiyor şeklinde sorularınız bulunmakta. Elbette ki en sağlıklı olan bir grupla çalışmaktır. Grup içerisinde bir uzmanın yönlendirmeleriyle birlikte yapacağınız çalışma çok daha sağlıklı olacaktır. Ancak bir grup içerisine katılma imkanı olmayanlar, aile dizimi açtırma imkanı olmayanlar için çok basit bir yöntemden söz etmek istiyorum. Bildiğiniz üzere E-Devlet'te alt ve üst soy bağlarını bulabilmektesiniz. Öncelikli olarak E-Devlet'ten alt ve üst soy bağlarınızın bulunduğu dosyayı indirerek bir çıktı almalısınız. Bu çıktıyı kaynak olarak kullanacaksınız. Şimdi kendinize bir soy ağacı oluşturun. Kim kimin çocuğu, anne babası kim ve imkanınız varsa yakın çevrenizden bu kişilerle ilgili edinebildiğiniz kadar bilgi edinin. Bunu yaptıktan sonra isimlere odaklanarak, yani bunlar sizin atalarınız, o isimlere odaklanarak derin nefeslerle konsantre olup onlarla bağlantıya geçmeye niyet edebilirsiniz. Böylelikle kuantum alanda zaten var olan tüm bilgilere ulaşma imkanınız bulunacaktır. Bunu yapamayanlarınız için bu videoyu bir çalışmayla tamamlamak istiyorum. Ancak bunun için öncelikle videoyu burada durdurup belirttiğim soy ağacını oluşturmanız gerekmektedir. Daha sonra bu soy ağacında size çok yakın gelen kişiler zaten gözünüze takılacaktır. Bu kişilerden bir tanesini belirleyerek çalışmaya katılabilirsiniz. Arzu edenler videoyu burada durdurarak bu koşulları sağlayabilirler. Çalışmaya başlamadan önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Şimdi sizlere yakın gelen veya gözünüze takılan atalarınızdan herhangi bir tanesinin ismini belirlediyseniz eğer, küçük çalışmamıza başlayalım.
O isimdeki atanızın ismini söyleyerek konsantre olmanızı, gözlerinizi kapatıp derin nefesler almanızı istiyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Şimdi belirlediğiniz atanızla konuşmak üzere niyetinizi edin. Atanızın ismini söyleyerek sevgili atam, yaşamış olduğum bu sorunla ilgili bana göstermek istediğin, bana anlatmak istediğin her ne varsa görmeye hazırım. Lütfen bana bu sorunun senden doğru gelen kaynağını göster. Gözünüzde imgeler oluşacaktır. Bu imgelemeleri daha net bir şekilde görebilmeniz için size biraz zaman vereceğim. Bu atanız sizin şu anda hayatınızı etkileyen ne yaşamış olabilir? Bunu şu anda görüyor olabilirsiniz. Gördüğünüz andan itibaren atanızın ismini söyleyerek sevgili atam, bu yaşadıklarını görüyor ve kabul ediyorum. Bunları yaşamış olman benimle ilgili değil. Varlığını onurlandırıyorum. Seni seviyorum ve bu yaşadıklarından kalan tüm kayıt ve kodları kaynağa iade ediyorum.
Sen büyüksün, ben küçüğüm. Düzen senden bana doğru akar. Benim adım, burada adınızı söylemeniz gerekmekte. Senin yaşamış olduğun bu sorunun tüm D N A kayıtlarımdan ve hücrelerimden kaynağa iadesine niyet ediyorum. Bu sorunun kaynağını gördüm, farkındayım ve bu kaynağı bana gösterdiğin için sana teşekkür ederim. Seni seviyorum ve varlığını onurlandırıyorum. Şimdi bu atanızla vedalaşarak çalışmayı tamamlayabilirsiniz. Bu çalışmayı E Devlet'ten çıkardığınız soy ağacınızdaki her bir atanız için tek tek uygulayabilirsiniz. Ancak çalışma yaptığınız her atanızı onurlandırmak için onlar için bir şeyler yapın. Bu bir sokak hayvanı doyurmak olabilir. Bu evinizde yapıp komşularınıza dağıtacağınız bir yiyecek olabilir. Bu bir bağış olabilir. Sevindireceğiniz çocuklar olabilir. Yaparken yeter ki o atanızı onurlandırmak için yapmakla niyetlenin. Atalarla ilgili ve aile dizimiyle ilgili videolarım devam edecektir. Unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.